Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kolay bir iki şiş örgü yapımı paylaşacağım arkadaşlar. Hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bir sıra ilmeklerimizi aldıktan sonra düz ördük. Şimdi arkadaşlar, sizler altına lastik uygulayabilirsiniz. bir, iki düz örüyoruz. bir, iki ters, bir, iki düz ve iki ters olarak arkadaşlar ilk sıramızı bitireceğiz. Evet arkadaşlar, iki düz ve iki ters yaparak sıra sonumuza geldik. Şimdi örgümüzün ikinci sırasındayız. Ters olan ilmekleri ters örüyoruz. Düz olan ilmeklerimizden bir tanesini örüyoruz. Bir arttırıyoruz. Düz olarak örüyoruz. bir, iki ters ördük. Bir ilmek düz ördük. Bir arttırdık. Bir ilmek daha düz ördük. bir, iki ilmek arttırdık. Pardon, iki ters ördük. Düz olan ilmeklerimizden bir tanesini ördük arkadaşlar. Bir arttırıyoruz. Bir düz örüyoruz. Kalan ilmeklerimizi örerek sıra sonuna geldik. Bu sıramızı da bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız. bir, iki, modelimiz altı sıradan oluşuyor arkadaşlar. Ters olanları ters. Burada ne yaptık? Ön yüzde arttırdığımız için üç tane ters oldu arkadaşlar. Arttırdığımız ilmeği de ters örüyoruz. bir, iki düz, bir, iki, üç ters, bir, iki düz, bir, iki, üç ters. Kalan ilmeklerimizi de örerek sıra sonuna geldik.
Modelimizin dördüncü sırasındayız arkadaşlar. bir, iki ters örüyoruz. bir, iki, üç düz ördük. bir, iki ters ördük. üç ilmek düz örerek bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağız. Modelimiz altı sıradan oluşan bir model arkadaşlar. bir, iki, üç. Kalan ilmekleri ters örüyoruz. Modelimizin beşinci sırasındayız arkadaşlar. Burada da ilmekleri yine göründüğü gibi örelim. Kanalıma abone, abone olup videolarımı beğenirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Modelimizin son sırasında, altıncı sırasındayız ve ön yüzündeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tık model kendini gösteriyor. Burada ters ilmekleri ördükten sonra arkadaşlar bir, iki, üç ilmeği sağ şişimize alıyoruz ve arkadaki iki ilmekle bir ilmeğin yerlerini değiştirdik. Çapraz şekilde ilk ilmeği düz örüyoruz ve arkadaki iki ilmeği de düz örerek modelimizi oluşturuyoruz. bir, iki ters ördük. üç ilmeğimizi sağ şişimize aldık. iki ilmeği arkadaşlar bakın iki ilmeğe sol şişimize aldık. Bir ilmeği de sağ şişimize alıp çapraz bir şekilde yer değiştiriyoruz. İlmeğimizi düz örüyoruz. Ardından bir, iki ilmeği birlikte örüyoruz.
İki ilmeğimiz ters ördük. üç ilmeği sağ şişimize aldık. iki ilmekle bir ilmeğin yerlerini çapraz şekilde değiştiriyoruz. İki ilmeği birlikte örerek ilmek sayımızı tekrar ikiye düşürüyoruz. Evet. Modelimiz kendini biraz gösterdi. Şimdi bir kez daha modeli tekrar edelim. Daha iyi anlaşılsın diye. O başlangıçtı. Şimdi modelimizi devamını getireceğiz. Bir ilmek, iki ilmek ters. Arka yüzde modeli oluşturmuyoruz arkadaşlar. Ön yüzde oluşturuyoruz. iki ters, iki düz olarak bu sırayı tamamlayacağız. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz arkadaşlar. Şimdi modeli tekrar kuracağız. Bir ilmek aldık. Bir, iki ters ördük. Bakın arkadaşlar, düz olan örgümüzün ilmeklerimizin bir tanesini örüyoruz. Bir artırıyoruz. Bir daha ör-, örerek iki ilmeği bu şekilde arada bir tane arttırarak örüyoruz. İki ters ördük. Bir ilmek arttırdık. Kalan ilmeği de düz örerek arkadaşlar modelimizin ikinci sırasında ve arka yüzündeyiz. Burada da A ilmeklerimizi göründüğü gibi öreceğiz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Artırmış olduğum ilmeği de ters örerek sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Modelimizin ikinci sırası. Üçüncü sırası da aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Dörtte de aynı şekilde. Altıncı sırada arkadaş model arkadaşlar modelimizi kapatacağız. Şimdi ben o sıraları tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dört sıramızı da ilmeklerin görüldüğü gibi örerek altıncı sıramıza geldik. Burada ne yapıyorduk? iki ilmeği ters örüyoruz arkadaşlar. Şu üç ilmeği sağ şişimize takıyoruz. iki ilmekle bir ilmeğin yerini çapraz şekilde değiştiriyoruz. İlk ilmeği düz öreceğiz.
Kalan iki ilmeği de düz örerek modelimizi oluşturmuş oluyoruz. bir, iki ilmek ters ördük. iki, üç ilmeği sağ şişimize taktık. bir ilmek düz ördük. bir, iki ilmek birlikte örerek düz şekilde modelimizi kapatarak oluşturmuş oluyoruz. üç ilmeği sağ şişimize aldık. iki ilmekle bir ilmeğin yerlerini değiştirdik ve iki ilmeğin birlikte örerek sıra sonumuza geldik. Evet. Modelimiz gördüğün, modelimiz gördüğünüz gibi kendi kendini gösterdi arkadaşlar. Ben bir de büyük bir parçada yapmıştım. Onda da modeli göstereyim size. Evet arkadaşlar. Çok güzel, çok kolay, burgulu bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde, çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Oldukça kolay ve gösterişli bir model arkadaşlar. Çabucak da bitebilecek olan bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tekrar yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın, pozitif kalın arkadaşlar. Görüşürüz.